Ben Feyza bugün. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Feyza, bugün sizlere video nasıl çekilir onu göstereceğim. Hadi şimdi başlayalım. Play Store'a gidiyorsunuz. Google Play kısmından buradan, yani şu kısımdan Mobizen'e tıklıyorsunuz. Evet, sizinki tablet veya telefon Samsung SAS Mobizen for Samsung, Asus iPad falansa Mobizen ekran kaydediciye yükleyin. Benimki Samsung olduğu için Mobizen for Samsung yükledim. İlk yüklediğinizde aç diyeceksiniz, biliyorsunuzdur. Bakın, aç diyeceksiniz. Sonra açtın, hoş geldin falan diyecek. Hoş geldin filan işte. Hoş geldin falan diyeceksiniz. Hoş geldiniz başlayacaksınız. İşte öyle öyle gidiyor. Kolay işlemler. Sonra bunların ne olduğunu anlatacağız. Anlatacak. Hadi, evet, neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.